Merhaba gençler, İmam Hatip Ortaokulları 6. Sınıf Arapça ders kitabımızın 3. ünitesi olan Es-Sıhha, sağlık ünitesinin 3. dersiyle beraberiz. Ve dersimizin ismi En-Nezafe. Nezafe Arapçada arkadaşlar temizlik demektir. Demek ki konumuzun ismi neymiş? En-Nezafe, temizlik. Birinci önergemizle başlıyoruz. İstemi ilel ibarat, ifadeleri dinle ve e'idha, ve onları tekrarla. Yunazzifü, bakın arkadaşlar. Ne yapıyor adam? Gömleği temizliyor değil mi? Yunazzifü, temizliyor. Temizleyen bir kadın olsaydı ne derdik arkadaşlar? Tunazzifü derdik. Nazif, temiz. Nazif neymiş? Temiz. Bunun zıttı, yani nazifle vesah birbirinin zıttıdır. Nazif temiz, vesah kirli. Nazif, vesah. Furşatül esnan, diş fırçası. Furşatül esnan. Tetevazza'u, o kadın abdest alıyor. Peki abdest alan erkek olsaydı ne derdik? Yetevazza'u derdik. Ne derdik? Yetevazza'u derdik. Ama kadın abdest aldığı için tetevazza'u diyoruz. Gassale, çamaşır makinesi. Çünkü Arapçada gasele yıkadı demektir. Gasele ne demektir? Yıkadı. Gassale de yıkama aleti, yani çamaşır makinesi. Sabun, sabun. Miknese. Miknese arkadaşlar Arapçada süpürge demek. Neymiş? Süpürge. Miknese. Tagsilül etbak, tabakları yıkıyor. Az önce söylemiştik. Gasele ne idi gasele? Yıkadı. Yagsilü ne yapıyor? Yagsilü yıkıyor. Yıkayan bir kadın olduğu zaman tagsilü deriz. O kadın yıkıyor. El etbak, tabakları yıkıyor. Tabak burada çoğul. Etbak burada çoğul. Neyin çoğulu arkadaşlar? Tabakın çoğulu. Neymiş? Tabak, tabak, etbak, tabaklar. Tagsilül etbak, kadın tabakları ne yapıyor? Yıkıyor. Selletül kumame. Arapçada kumame çöp demektir. Neymiş? Çöp. Selle sepettir. Selletül kumame çöp sepeti. İkinci yönergeye geçtik. İstemi dinle ilel cümel. Cümel burada çoğul, öyle değil mi? Neyin çoğulu idi? Cümlenin çoğulu idi. Neyin çoğulu idi? Cümle. Cümletün cümel. Ve e'idha, ve onları tekrarla. Ve teemmel, ve düşün. Meaniyeha, anlamlarını. Müsteinen bi, yardım alarak. Biz suvar, resimlerden yardım alarak. Tümme kra'ha, sonra onları ne yap diyor? O cümleleri oku. Bakalım.
Burada adam ne yapıyor? Yagsilu ebi yedeyhi. Babam, baba kimin babası? Benim babam. Babam ellerini yıkıyor. Yagsilu. Babam eril olduğu için, yani müzekker olduğu için yagsilu dedim. Hangi fiildi bunun mazisi? Gasele yıkadı. Yagsilu ne yapıyor? Yıkıyor. Yagsilu ebi, babam yıkıyor. Yedeyhi ellerini yıkıyor. Bi, buradaki bi ile demektir. Neymiş? İle. Biz sabun, sabun ile yıkıyor. Yetevazza'u, abdest alıyor. Peki bir kadın alsaydı abdest alırken ne derdik? Tetevazza'u derdik. Yetevazza'u ammi, amcam abdest alıyor. Amca kimin amcası? Benim amcam. Ya'dan anladım değil mi? Yetevazza'u ammi, amcam abdest alıyor. Tünazzifu temizliyor. Ümmi annem, elbeyte evi ne yapıyor? Temizliyor. Peki annem değil de babam temizleseydi ne diyecektim? Yunazzifu diyecektim. Ne diyecektim? Yunazzifu. Ama annem temizlediği için tünazzifu dedim. Annem, kimin annesi? Benim annem evi temizliyor. Tünazzifu ümmi, annem temizliyor. Elbeyte evi. Bi neydi az önce söyledik? İle. Bil mikneseti. Süpürge ile ne yapıyor? Süpürüyor. Miknese neydi? Süpürge. Unazzifu esnani. Dişlerimi temizliyorum. Bakın. Ünazzifu ben temizliyorum. Kim temizliyor? Ben. Ünazzifu neydi? Ben temizliyorum. Ünazzifu esnani, dişlerimi temizliyorum. Bir furşatil esnan, diş fırçası ile temizliyorum. Buradaki bi ne anlama geliyordu? İle anlamına geliyordu. Ünazzifu neydi? Ben temizliyorum. Peki bir kadın temizleseydi ne diyecektik? Tünazzifu diyecektik. Erkek temizliyor, yunazzifu. Ben temizliyorum, ünazzifu. Esnani, dişlerimi. Buradaki esnan çoğuldur. Neyin çoğuludur? Sinnün. Sinnün diş, esnan dişler. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Termi atıyor. Yuhti kız kardeşim. Kız kardeşim dişil olduğu için, yani kadın olduğu için termi dedim. Eğer erkek kardeşim atsaydı çöpü yer mi derdim. Ne derdim? Yer mi. Yer mi derdim. Ama kız kardeşim dişil olduğu için termi diyorum. Termi uhti, kız kardeşim atıyor. El gumamete, çöpü atıyor.
Termi atıyor. Uhti kız kardeşim el kumamete çöpü. Fi ne yapıyor? İçine atıyor. Fi selletil kumame çöp sepetinin içine ne yapıyor? Atıyor. O zaman yeni öğrendiğimiz fiilimiz yermi erkek için, termi kadın için ne demek? Atıyor demek. Ünazzifü ne demekti? Ben temizliyorum. Sinnin çoğulu neydi? Esnan. Esnani benim dişlerim. Yagsilü yıkıyor. Ehi erkek kardeşim yıkıyor. El etbaka tabakları yıkıyor. Etbak neyin çoğuluydu arkadaşlar? Az önce söyledik. Tabakın çoğulu. Tabakın çoğulu neydi? Etbak. O zaman erkek kardeşim, ehi kimin erkek kardeşi? Benim. Tabakları ne yapıyor? Yıkıyor. Erkek kardeşim eril olduğu için ye dedim. Peki kız kardeşim yıkasaydı ne diyecektim? Tagsilu diyecektim. Yagsilu ehi erkek kardeşim yıkıyor. El etbaka tabakları bil mai bi ne idi ile bil mai ma su sahin kaynar sıcak demek. Neymiş? Kaynar su. Yani kaynar suyla sıcak suyla ne yapıyor? Yıkıyor. O zaman elma üs sahin sıfat tamlamasıymış. Kaynar su, sıcak su anlamına ne yapıyormuş arkadaşlar? Geliyormuş. Buradaki bi'ye ne demiştik? İle demiştik. Tagsilü yıkıyor. Haleti teyzem. Kim yıkıyor arkadaşlar? Teyzem. Teyzem dişil olduğu için tagsilü dedim. Peki teyzem değil de dayım yıkasaydı ne derdim? Yagsilü derdim. El melabise elbiseleri yıkıyor. Melbesin çoğulu nedir arkadaşlar? Neydi arkadaşlar? Daha önce bunu öğrenmiştik. Melbes ne demekti? Melbes elbise demekti. Neydi melbesün elbise? Melabis neydi? Elbiseler. Teyzem elbiseleri yıkıyor. Tagsilü haleti teyzem yıkıyor. El melabise elbiseleri bi ile bil gassaleti çamaşır makinesiyle ne yapıyor? Yıkıyor. Gassale ne demekti? Çamaşır makinesi demekti. Bakın yıkayan az önce bulaşıkları yıkayan erkek kardeşim olduğu için yagsilu dedim. Elbiseleri yıkayan teyzem kadın olduğu için tagsilu dedim. Yagsilu, tagsilu. Üçüncü yönergedeyiz. Kevvin. Kevvin oluştur demek. Neymiş? Oluştur. Esileten neydi? Sorular oluştur. Hasebe ne idi? E göre. Hasebe suvar resimlere göre. Müstamilen kullanarak. Emi kullanarak. Em ne demekti arkadaşlar? Yoksa anlamındaydı. Kema fil misal örnekteki gibi. Bakalım.
Bu neydi? Miknese. Em yoksa gassale. Çamaşır makinesi. Miknese em gassale. Bakalım ne diyecek? Hel hazihi miknese em gassale. Bu elektrik, bu süpürge midir yoksa çamaşır makinesi midir? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Peki buradan soru oluşturalım. Burada bu neydi? Furşatül esnan em sabun. Öyle değil mi? Ne diyeceğiz o zaman? Hel hazihi furşatül esnan em sabun. Bu diş fırçası mı yoksa nedir? Sabun mudur? Burada ne diyor? Selletül kumame em miknese. Öyle değil mi? Selletül kumame çöp tenekesi, em yoksa miknese süpürge mi? Ne diyeceğiz o zaman? Hel hazihi selletül kumame. Bu çöp kutusu mudur? Em yoksa miknese süpürge midir? Burada nazif var, em vasah. Öyle değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Hel haza nazif. Bu temiz midir? Em yoksa vasah, pis midir? Dördüncü yönergedeyiz. İkra oku. El hadise şerifi, hadis-i şerifi oku. Tüm mektüp, sonra onu yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz şöyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. Ni'metani, iki nimet vardır ki mağbunun aldanmıştır, fihima o ikisi konusunda, kesirun minen nas, insanların pek çoğu aldanmıştır. O da neymiş? Es-sıhha sağlık, vel ferah boş vakit. Yani sağlık ve boş vakitin değerini çok insanların çoğu ne yapmazlar? Bilmezler anlamında bir hadisi şerif. Beşinci yönergedeyiz. Sil beynel mecmuateyn, iki grup arasında bağlantı kur, bağla. İkra el cümle, sonra cümleleri oku. Tüm mektubha, sonra onları yaz. Fil feragatil atiye, aşağıdaki boşluklara yaz. Ermi el kumame, çöpü atarım. Değil mi? Kumame neydi? Çöp. Ermi ben atarım ya da atıyorum. El vasaha, kirlilik. Neymiş vasaha? Kirlilik. Tunazzifü temizliyor. Ümmi annem, elbeyte evi ne yapıyor? Temizliyor. Sebebül maraz, hastalığın sebebidir. Maraz neydi maraz? Hastalık. Bil miknese. Miknese neydi? Süpürge. Fi selletil kumame, çöp kutusunun içine diyeceğiz. Bakalım eşleştirelim. Ermi el kumamete, çöpü atarım. Fi selletil kumame, çöp kutusuna ne yaparım? Atarım. El vesahatu kirlilik, sebebül maraz, hastalık sebebidir.
Tünazzifu ümmi, annem temizliyor. El beyte evi, bi ile, bil miknese süpürge ile temizliyor. Şimdi bunları tek tek yazalım. Ermi el kumamete fi selletil kumame. Çöpü çöp kutusuna atarım, atıyorum. El vasahatu sebebül maraz. Kirlilik hastalık sebebidir. Tunazzifu ümmi, annem temizliyor. El beyte evi bil miknese süpürge ile temizliyor. 6. yönergedeyiz. İstemi' dinle ilel hivar. Diyaloğu dinle. Hivar ne idi? Diyalog. Vekra'hu son ve onu oku. Tümmektübhü ve onu sonra onu yaz. Fi defterik defterine yaz. Çocuk diyor ki ya ümmi ene cev'an cidden. Ene cev'an neydi? Ben açım. Çok açım. Anneciğim ben çok açım. Meta ne zaman? Ne külü yiyoruz? El aşae. Aşae neydi arkadaşlar? Akşam yemeği, öyle değil mi? Ne külü ne yapıyoruz? Yiyoruz. Biz yiyoruz. İndema dığında neymiş? İndema'yı her gördüğümüzde dığında diyeceğiz. Yasili ulaştığında, validüke senin baban, ilel beyti eve vardığında, eve ulaştığında ya Hasan, Hasan. İzen öyleyse. İzen neydi izen? Öyleyse. Öyleyse ene ben ezhebu gidiyorum ilel hammam banyoya gidiyorum. Nereye gidiyormuş? Banyo. <clears throat> Ben banyoya gidiyorum. Li için egsile yıkamak için yedeyye ellerimi. Kimin elleri? Benim ellerim. Ellerimi bir sabun, ellerimi sabunla yıkamak için banyoya ne yapıyorum? Gidiyorum. Ehsente ya veledi. Aferin çocuğum. Çocuğum, benim çocuğum değil mi? Aferin çocuğum. Ehsente. İzheb git. Vagsil yıka. Ente sen veledün nazif. Sıfat tamlaması. Temiz bir çocuksun. İzheb neydi? Git. İgsil neydi? Yıka. Zehebe neydi? Zehebe gitti. İzheb git. Gasele neydi? Gasele yıkadı. İgsil yıka. Ente sen veledün nazif. Temiz bir çocuksun. Çocuk dedi ki gaslül yedeyn elleri yıkamak. Kable neydi kable önce? Kablel ekli yemekten önce, yemeden önce elleri yıkamak mühimmün önemlidir. Lissıhha sağlık için önemlidir. Gaslül yedeyn kablel ekl mühimmün lissıhhati. Elleri yıkamak, yemekten önce elleri yıkamak sağlık için önemlidir. Sahih, doğru ya büneyye yavrucuğum.
Ve egsilu yedeyye ba'del ekli eyzan. Çocuk diyor ki iki elimi yani ellerimi ba'del ekli yemekten sonra da yıkıyorum. Öyle değil mi? O zaman bunun zıttı neydi? Kablel ekli. Kablel ekli neydi arkadaşlar? Kablel ekli yemekten önce. Ba'del ekli ne? Yemekten sonra. Öyle değil mi? Egsilü ne yaparım? Yıkarım. Ellerimi yemekten sonra da yıkarım. Kablen nev ve kablen nevm uykudan önce. Nevm neymiş Arapçada arkadaşlar? Ne demekmiş? Uyku. Uykudan önce unazzifu temizlerim ya da temizliyorum. Esnani dişlerimi. Öyle değil mi? Benim dişlerim. Bi neydi burada? Bi ile. Bi furşatil esnan diş fırçası ile dişlerimi ne yapıyorum? Temizliyorum. El vesahatu kirlilik yani pislilik, pis olmak. El vesahatu kirlilik. Sebebül emraz hastalıkların sebebidir. Buradaki emraz neyin çoğulu idi arkadaşlar? Marazın çoğulu neydi? Emraz. Nevm neydi? Uyku. Esnan neyin çoğulu idi? Sinnün diş. Esnan dişler. Esnani dişlerimi. Ehsente ya veledi. Aferin çocuğum. Ehsente neydi? Aferin, bravo. İzheb git. Vagsil yıka. Ente veledün nazif. Sen temiz bir nesin? Çocuksun. 7. yönergeyle devam ediyoruz ve burada diyor ki diyalogla ilgili soruları cevaplayacağız. Ecib cevapla. Anil esiletil atiye. Gelen soruları cevapla. Hasebe neydi? E göre. Hasebel hivar. Diyaloğa göre. Meta ne zaman? Meta ne demekti? Ne zaman? Yasilu ulaşıyor. Validu Hasan, Hasan'ın babası ulaşıyor. İlel beyt eve. Yasilu validu Hasan ilel beyt mesaen. Mesaen Arapçada akşam demektir. O zaman Hasan'ın babası eve akşam ulaşıyor. Eyne neydi eyne? Nerede? Yagsilu yıkıyor ya da yıkar. Hasan, Hasan yedeyhi iki elini yani elini. Yagsilu Hasan, Hasan yıkar. Yedeyhi elini. Fil hammam. Nerede yıkıyor? Banyoda yıkıyor. Bi maza. Buradaki bi neydi arkadaşlar? İle. Maza ne? Bi maza ne ile yunazzifu temizliyor? Hasan esnanehu dişlerini ne ile temizliyor?
Yunazzifu Hasan esnanehu bi furşatil esnan. Hasan dişlerini diş fırçası ile ne yapıyor? Temizliyor. Meta ne zaman? Meta neymiş? Ne zaman yagsilü yıkıyor Hasan yedeyhi, ellerini ne zaman yıkıyor? Yagsilü Hasan yedeyhi kablel ekli ve ba'del ekli. Yemekten önce ve yemekten sonra ne yapıyor? Ellerini yıkıyor. Kablel ekli ve ba'del ekli. Ma huve sebebül emraz? Hastalıkların sebebi nedir? El vesâhatü, kirlilik, sebebül emraz, hastalıkların sebebidir. 8. yönergedeyiz. İstemi dinle, ilel cümel cümleleri dinle ve za ve koy. Za neymiş? Koy. Alamete sah, sah işareti koy. Tahte sureti sahiha, doğru cümlenin altına sah işareti koy. Bakalım dinleyelim.
أنظف أسناني بالفرشاة. أنظف أسناني بالفرشاة.
Unazzifu esnani bil furşa. Dişlerimi fırçayla temizliyorum dedi. Öyle değil mi? Burada ne dedi?
أجهز الطعام. أجهز الطعام.
Ucehhizü taam. Yemek hazırlıyorum dedi. Şuna bakıyoruz.
أغسل الأطباق. أغسل الأطباق.
Eğsilül etbak dedi değil mi arkadaşlar? Tabakları yıkıyorum dedi.
أغسل يدي. أغسل يدي.
Eğsilü yedeyye dedi değil mi arkadaşlar? Ellerimi yıkıyorum dedi. 9'a geçtik. İhter, seç. Neymiş arkadaşlar? İhter, seç. Neyi seç diyor arkadaşlar burada? İhter, seç. İhte suret suvaril atiye. Gelen cümleler, resimlerden birini seç. Ve sıfha, ve onu nitele, anlat yani nitelendir. Yani tarif et. Lisadikike arkadaşına biduni maksızın zikrismiha ismini söylemeksizin arkadaşına onu nitele yani tarif et. Ha, nelermiş bunlar arkadaşlar? Abdest alıyorum. Çöp kutusu, çöp teneke, çöp telletül kumame, gassale, furşatül esnan ve sabun. Bunlardan birini seçip bu kelimelerin ismini söylemeden tarif edecekmişsin arkadaşlarınıza. Tedribata geçiyoruz gençler. Ve birinci tedribatı okuyoruz. Ekmil tamamla. El cümelel atiye gelen cümleleri tamamla. Hasebe'ye göre, hasebe suvar resimlere göre, kema fil misal örnekteki gibi. Ekmil ne demekti? Tamamla demekti.
Şimdi burada bakalım. Tagsilü yıkıyor, ümmi annem, el melabise elbiseleri, bil gassale çamaşır makinesi ile ne yapıyor? Yıkıyor. Şimdi buna baktık. Tagsilü yıkıyor, uhti kız kardeşim, yedeyha ellerini, bis sabun. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bis sabun. Sabun ile ne yapıyor? Yıkıyor. Bakın annem ve kız kardeşim dişil olduğu için, yani müennes olduğu için yagsilü demedim. İkisinde de ne dedim? Tagsilü dedim. Sonra burada ne dedi? Tünazzifü temizliyor. Haleti teyzem, elbeyte evi, bil mikneseti. Bil miknese süpürge ile ne yapıyor? Temizliyor. Yunazzifü temizliyor. Ehi erkek kardeşim, esnanehu dişlerini, bi furşatil esnan diş fırçası ile temizliyor. Bakın erkek kardeşim eril olduğu için yunazzifü dedim. Kız teyzeme ne dedim? Tünazzifü dedim. Yunazzifü, tünazzifü. Buradaki bi ne anlama geliyordu? İle anlamına geliyordu. İkinci tedribattayız. Rattip düzenle. Rattip neymiş? Düzenle. El kelimatil atiye gelen kelimeleri düzenle. Litekune olması için cümelen müfideten anlamlı cümleler olması için. Cümlenin çoğulu neydi? Cümel. Müfide anlamlı cümleler olması için kemafil misal örnekteki gibi bakalım. Sebep vasah vesaha el maraz. Ne diyeceğiz o zaman? El vesahatu kirlilik, sebebül maraz hastalığın sebebidir. Biz sabun, sabun ile eğsilü yıkıyorum. Be'de sonra yedeyye ellerimi, el ekil yemek. O zaman ne diyeceğiz? Eğsilü yıkıyorum, yedeyye ellerimi yıkarım ya da biz sabun sabun ile be'del ekli yemekten sonra. Üçüncüde ne dedi? Bir furşat, fırça ile esnani benim dişlerim, ünazzif ben temizliyorum. El esnan dişler, ennev neydi nevm arkadaşlar? Uyku, kable neydi? Önce. O zaman ne diyeceğiz? Uykudan önce dişlerimi temizliyorum diyeceğiz herhalde. Diş fırçasıyla temizliyorum diyeceğiz. Ünazzifı temizliyorum ya da temizlerim. Esnani dişlerimi bi ile bi furşatil esnan diş fırçası ile temizlerim. Kablen nevm neydi arkadaşlar? Uykudan önce. Mühimmetün önemlidir. En nezafetü temizlik. Lisıhha sağlık. O zaman ne diyeceğiz? En nezafetü temizlik. Mühimmetün önemlidir. Lisıhhati sağlık için önemlidir.
Üçüncü tedribatta da şöyle diyor. Sıd, avla. Esma el suvaril atiye. Gelen resimlerin isimlerini avla. Burada isim avlama yapacağız. Kelime avı yapacağız. Fil kelimatil mütekatiati. Bu kesit yani çapraz kelimelerdeki kema fil misal örnekteki gibi. Bakalım yapalım birkaç tanesini. Sabun var burada. Sonra furşat var, fırça var. Nazif, temiz var. Vasah neydi? Kirli, pis var. Miknese var, yani süpürge var. Tagsilu, yıkıyor var. Böylece değerlendirme sorularını ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yunazzifü fiilinin Türkçe karşılığıdır? O kadın temizliyor. Tunazzifü. Ben temizliyorum. Unazzifü. O erkek temizliyor. Yunazzifü. Doğru cevabımız C'de geldi. Biz temizliyoruz. Nünazzifü. O zaman kişiye göre fiiller ne değiştiriyor? Form değiştiriyor. O zaman C şıkkı doğru. 2'ye geldik. Aşağıdakilerden hangisi ben yıkıyorum fiilinin Arapça karşılığıdır? Tagsilü. O kadın yıkıyor. Negsilü. Biz yıkıyoruz. Yagsilü. O erkek yıkıyor. Egsilü. Ben yıkıyorum. Doğru cevap D'de geldi. 3'e geldik. Aşağıdaki kelimeleri görselleriyle eşleştiriniz. Selletül kumame neydi? Çöp tenekesi, çöp kutusu. Vasah neydi? Kirli, pis. Miknese neydi? Süpürge. Nazif neydi? Temiz. Gassale neydi? Çamaşır makinesi. 4'e geldik. Aşağıdaki kelimelerin anlamları nedir? İzheb, İgsil, ehsente. İzheb git. İgsil, yıka. Ehsente neydi? Aferin. Bravo. 5'e geldik. Aşağıdaki ifadeleri Arapçaya çeviriniz. Temizlik sağlık için önemlidir. En-nezafetü mühimmetün lis-sıhha. Kirlilik hastalık sebebidir. El-vesâhatü sebebül meraz. Sen temiz bir çocuksun. Ente veledün nazifün. Böylece dersimizin ve değerlendirme sorularının sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İlellika fi emanillah.